Galatasaray'la da anılıyordu. Eski Fenerbahçeli Berke Özer hangi takımı tuttuğunu açıkladı. Fenerbahçe'nin eski kalecisi olan ve şu sıralar Lille'de forma giyen Berke Özer, çarpıcı açıklamalarda bulundu. İsmi yaz transfer döneminde sık sık Galatasaray ile anılan milli kaleci, tuttuğu takımla ilgili soruya cevap vererek, "Doğduğum günden beri Fenerbahçeliyim," dedi. Geride bıraktığımız sezonlarda Fenerbahçe'nin de kalesini koruyan Lille kalecisi Berke Özer, beIN Sports'a çarpıcı açıklamalarda bulundu. Şu anki kafamla başarılı olabilirdim. Geçmiş dönemdeki kafa yapısı ile şu anki kafa yapısında büyük farkların olduğunu dile getiren Berke Özer, Fenerbahçe gibi bir camiada oynamak kolay değil. Kötü oynadığınızda tepki olması normal. Ama bunu şu an böyle düşünüyorum. O zaman futbolu bırakmayı bile düşündüm. Doğduğum günden beri Fenerbahçeliyim, onun da duygusal baskısı oluyor. 4 ay evden çıkmadığım dönemler olmuştu. Daha güçlü kalabilirdim. Şu an dönüp baktığımda o günleri yaşadığım için bugün bu noktadayım. Ki 3 sene önceki kafa yapımla şu andaki arasında çok büyük fark var. Belki şu andaki kafamla Fenerbahçe'de olsaydım başarılı olabilirdim, dedi. Dünyanın en zor dili. Fransızca öğrenmeye başladığını ifade eden 25 yaşındaki kaleci, Fransızca öğrenmeye çalışıyorum. Bence dünyanın en zor dili. Elimden geldiği kadar konuşmaya çalışıyorum. Bazen hocalarımla Fransızca konuşmaya çalışıyorum. Çabalıyorum öğrenmek için. Hayatınızın her noktasına dokunabilecek bir şey ifadelerini kullandı. Fenerbahçeliyim. Yaz transfer döneminde ismi sık sık Galatasaray ile anılan, Sarı Kırmızılılar ile anlaştığı da iddia edilen Berke Özer, hangi takımı tutuyorsun sorusuna da cevap vererek, doğduğum günden beri Fenerbahçeliyim, sözlerini sarf etti. Üzerimde çok büyük emeği var. Eyüpspor'daki hocası Arda Turan'la ilgili de yorum yapan milli file bekçisi, Arda Turan ile çalışmasaydım bugün burada olabileceğimi zannetmiyorum. Üzerimde çok büyük emeği var. Benimle saha dışında da çok ilgilendi, şeklinde konuştu.